Merhaba. Konya'da meydana gelen yedi kişinin ölümüyle sona eren, üzerinde çok tartışılan cinayet nihayet çözüldü. Fail yakalandı. Oraya barışmak maksadıyla gittiğimi açıkladım. Elimdeki dosya kağıdına isimlerini yazmıştım. Benim elimdeki dosyaya bakmaya çalıştılar. Amacım şahıslara güzellikle şikayetten vazgeçme dilekçesi imzalatmaktı. Silah zoruyla imzalatmak değildi. Yani bunu herhalde şöyle kurguluyor. Bu benim derdim cinayet değil, önceden tasarlayarak değil. Ben iyi niyetle gittim. Dilekçe de götürdüm, insanlık yaptım. Bunları imzalayın dedim. Yoksa kötü olacak dedim artık ne dediyse orada. Ve bir umut var içinde. O insanlar orada ha öyle mi hemen imzalayalım bu davadan vazgeçelim ee, gibi saf desem hiç tanımadığımız için bilemiyorum da. Fakat olayın kurgulanış şekline bir dilekçeyi yazıp götürüp bunları imzalatacak. Sonra e, eve dönüp işte imzalattım, her şeyi hallettim, iki ailenin arasındaki husumet bitti, bunu ben yaptım diye bir zafer nidaları içinde gideceğini düşünebiliyor. Böyle düşünüyorum ama bir yandan da imzalamayacaklarını da düşünmüş. Yanına tabanca, iki şarjör, bıçak ve benzin almış. Yani öldürmeye kararlı ve daha sonra da evi de yakacak. Bunun üzerine beni tehdit etmeye başladılar. Kim olduğumuzu size göstereceğiz. Aşiretlere haber verdik. Sizi buradan sürecekler. Sizden önceki ev sahipleri nasıl evi satıp gittilerse siz de gideceksiniz dediler. Yani burada da zannediyorum bir tahrik altında olduğunu söylemeye çalışıyor. Yani ben barış altında gittim. Dilekçeyi çıkardım. Fakat onlar e, tepkiyle karşıladılar. E, beni tehdit ettiler. Yani fark ediyorsunuz değil mi demek istiyor. Ben de kendimi kaybetmek üzereyim. Ben kırtasiyeden kağıt aldıktan sonra olay yerine gitmeden önce kağıdı doldurmuştum. Kağıda şu ifadeleri yazmıştım. Bakın neler yazmış. Keleş aileleriyle artık herhangi bir husumetimizin olmayacağını bildiririz. Şimdi saflık derecesi aklımdan geçiyor dedim ya. Bu ifadelerin imzalasalar, mahkemeye götürseler, şimdi oradaki imzalatıp sonra onlara mı bırakacak, yoksa kendim alıp mahkemeye götüreceğini tam kestiremiyorum. Fakat Böyle bir ruh hali içinde birinin sanki onları imzaladıktan sonra kendisini mahkemeye götürüp işte imzalarını verdiler, davayı düşürün diyecekmiş gibi düşünüyorum. Oysa bir şikayetten vazgeçme olacaksa kişilerin bizatihi kendileri gidip vermeleri gerekiyor. Ki böyle bir ifade, Keleş aileleriyle artık herhangi bir husumetimizin olmayacağını bildiririz demek şikayetten vazgeçme anlamına geleceğini de nereden çıkarıyor? Bu dilekçeyi imzalayanlar kendileri götürse bu böyle olmaz. Şunu açıkça söyle. Şu tarihte vermiş olduğumuz dilekçeden şikayet olduğumuz şu şu kişilerden şikayetimizden vazgeçiyoruz diye güzelce açık açık yaz derler. Ama bizim sanık Mehmet Altun kafasından böyle kurmuş. Sanki başından sonuna kadar bir kurgu içinde. Ne olacağını, ne olmayacağını, ihtimalleri kafasında kurmuş. Belki günlerce kurmuş. Ve sonra da uygulamaya geçmiş. İfadesine devam ediyoruz. Torbamdan çıkardığım tabancamı şahıslara doğrulttum. Bir sürü konuşmaya devam ettik. Tabancayı görmelerine rağmen karşı tarafta tehditlerine devam etti. Silahı doğrultmama rağmen vurmayacağımı, konuşmaya geldiğimi söyledim. Bak, tabanca burada görüyorsunuz ama öldürmeyeceğim. Ve bunun üzerine konuşmanın normale dönüşüp tatlı tatlı bir barış ortamı, bir barış söylemi içine girebileceklerini düşünüyor. En küçük kızları yerinden taş alıp bana attı. Geriye doğru kaçtım. Şahıslar kalabalık halde beni kovaladı. Hatta beni araya aldılar. Ben de aralarından sıyrılıp kendimi korumak maksadıyla şahıslara doğru yakın mesafeden ateş etmeye başladım. Ateş etme dışında bir seçenek yok muydu diye soracaklar mahkemede. Sen kapının nerede olduğunu biliyorsun. O kapıdan çıkabilirdin. Kapının önünde de araban bekliyor. Tabancamın ağzında mermi vardı. Aa, görüşmeye gelirken mermiyi de sürmüş şarjörü. Birkaç kişiyi burada vurduğumu biliyorum. O an kendimi kaybettim ve yerdeki şahsa yeniden ateş ettim. Bir iki kadın evin yanına eve doğru kaçtı. Silahımdaki mermi bitmişti. Bez torbamda yedek şarjörüm vardı. Şarjörümü değiştirip evin yanına kaçan bayana, daha sonra da evin içine giden bayana vurdum. Evin içine kaçan bayana iki el ateş ettim. Kapının yanındaki pencereden kadına doğru iki el ateş ettim. Olay yerine gelmeden önce bir petrol istasyonundan aracıma benzin almıştım. Aynı istasyonun marketinden beş litrelik su aldım. Suyu ağacın altına boşalttım. Ben yanlış hatırlamıyorsam benzinciler böyle bidonlarla veya herhangi bir şey içine bu tür bidonlara veya pet şişelere açıktan benzin vermiyorlar.
Bu benzin satış yasağı halen devam ettiğini düşünüyorum. Ama burada vermiş. Eğer öyleyse. Ben evde takılı vaziyette güvenlik kamerası olduğunu biliyordum. Benzin almamın sebebi böyle bir olay yaşanırsa evi ateşe verip güvenlik kamerası görüntülerini yok etmekti. Şahısları vurduktan sonra aracıma binip önce ayrılmaya çalıştığımı, sonra aracımdan aldığım benzinle evi yaktığımı hatırlıyorum. Benim zaten benzini götürme sebebim evi yakmaktı. Şimdi burada tekrarlamalar var. O e, ifade bozukluğunun nedenini söyleyeyim. Bir soru soruyordur. Sen niye aldın o benzini diye sorduğu zaman tekrar bir ifade veriyor. Cümle soruya cevap veriyor. Oradaki yazan da e, ifadeyi kaleme alan e, görevli de ne söylüyorsa yazıyor. O yüzden cümlelerde bazen düşüklük ve ifade farklılığı ortaya çıkarıyor. Devam ediyor Mehmet Altun. Ben olay mahalline kimse göndermedi. Kimsenin bu yapacağım işten haberi yoktu. Kavganın ilk olduğu zamanlarda barışma niyeti oldu ancak karşı taraf yanaşmadı. Tabancamı bir gün önce yanıma almıştım. Neden bu kadar mermi aldığımı bilmiyorum. Arabamı bir gün önce kiraladım. Babam görmesin diye arabayı evimin beş altı kilometre uzağına park ettim. Hatta evime belediye otobüsüyle gittim. Evi ateşe verdikten sonra kısa da olsa izleyip izlemediğimi hatırlamıyorum. Evi ateşe verdiğimde son vurduğum bayanın evin içinde olduğunu biliyordum. Ki görüntülerden evi ateşe verdikten sonra bir süre dönüp izlediği yazıyordu. Bayanın üzerine benzin dökmedim. Sadece evin girişindeki halıya benzin döktüm. Orada demek biri sordu. Bidonu içeri attım diyorsun. Kadın üzerine döktün mü? Hayır, dökmedim. Yanında çakmağım vardı. Onunla ateşledim. Şimdi olayla ilgili az önce Mehmet Altun'la ilgili kurduğum bir, bir dünyası var. Ee, biraz gerçeklikten kopuk. Daha çok bir hülya dünyası var. Yani ablasının, ailesinin karıştığı bir olay ve devam ettiği, süre geldiği bir olay var. Bunu temizlemek için kendini görevli görüyor. Kendine böyle bir misyon yüklüyor. İlginç noktalardan biri de Mayıs ayından olayın meydana geldiği güne kadar şunu anlıyoruz ki Keleş ailesinde şöyle oldu da böyle oldu da işte yolda gördüm de bana baş salladı da falan da aile oturuyor akşamları. Hep bunun üzerine kurmacalar. Başka bir dünyaları yok. Yani olayı konuşur derken bir cinayet işleme anlamında değil. Yaşadıkları Olay her neyse kendi açılarından bir felaket olarak görüyorlar. Her ne kadar karşı taraf zarar görmüşse, dövdükleri karşı tarafsa yine de kendilerini mağdur görüyorlar. Nefret ediyorlar karşı taraftan. Bir nefreti sürekli dolaştırıyorlar. Ve Mehmet Altun'un bu konuşmalardan etkilendiğini, en çok etkilendiğini ve kendisine az önce sözünü ettiğim bir görev, bir misyon yükleme saikinin ben buradan kaynaklandığını düşünüyorum. Böyle bir saflık derecesinin olduğundan eminim. Ki on gün sonra doğurmak üzere olan bir karım var. Ne kadardır biriktirdin e, bu duyguyu? Ne zaman bu eylemi yapmaya, yani gidip öldürmeye ve evi ateşe vermeye karar verdin? Karısının on gün sonra doğuracağını bile bile ya biraz vazgeçeyim bakalım ne oluyor, ee, tekrar değerlendiririm. Hele çocuğum gelsin bir göreyim. Çünkü bir daha göremeyecek o çocuğu. Bunu nasıl göze alır? Bence en büyük bu olayın karanlık yüzlerinden biri bu. Yani Mehmet Altun'un ruh hali. Olay daha çok yeni. Eminim ki daha çok detaylar çıkacaktır. Bunları da gelişmeleri hep birlikte izleriz. İyi günler.